<laughs> Beni ısıracak mısın? Hadi durma, ısır beni, hadi. Bugün beni ısıramazsın çünkü köşeye sıkıştım. Biliyor musun saygıdeğer guruma bunu seni tuzağa düşürmek için yaptı. Biliyor musun bu töreni sırf seni tuzağa düşürmek için yapıyoruz. Tuzakları hep sen kurardın ama bu sefer biz kurduk. Parmağımda yüzük olmadan beni gördüğünü biliyordum. Daha sonra ısırmaya gelecektin. Nihayet tuzağımıza düştün. He? Beni öldürsene. Hadi öldür. Öldürsene. Bak.
Babam. Şimdi buradaydı. Nereye gitti?
Alo. Alo baba.
Bugün beni ısıramayacaksın. Bugün sen bir yılansın ve benim bir insan olduğumu unuttun. Bugün ben avcıyım, sen av. Buraya tek başına gelmedin. Bu odaya getirildin. <laughs> Seni buraya ben getirdim. Ben. Tamam. Cesursun, çok cesursun. Ama bu hiçbir işe yaramayacak. Beni ısıramayacaksın. <laughs>
Babam üst katta şekil değiştiren yılanın yanında.
Yılanın yanında mı? Ah, çabuk git. Git hemen hançeri getir. Guruma'nın yılanı öldürmek için verdiği hançeri. Hadi durma, getir.
Hadi ses çıkarsana yılan. Nedense bugün sesin çıkmıyor. Hadi bak. Bu yeşil yüzüğe sonuna kadar bakabilirsin. Hadi. <laughs> Bakamıyorsun değil mi? Bakamıyorsun. <laughs> Bu yüzük senin ölümünse benim hayatım. Artık işim bitti yılan. Artık işim bitti.
Anki, öldür onu.
Ay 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 git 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 git.
Hadi öldür. Şimdi al bunu.
Bu bir hançer.
Baba geri çekil.
Hayır Ritik, hayır yapma.
Anne, anne.
Sakın yapma. Oraya girme, yılan seni ısırır.
Sakın gelme.
Sakın oraya girme lütfen.
Yaklaşma.
Dikkat et oğlum.
Kocanın uzun bir ömrü olabilir.
Öldür, öldür onu.
Hayır Ritik, buna izin veremem. Hayır, hayır.
Olmaz anne. Onu bugün öldüreceğim anne. Sen de o yılanın ölümünü seyredeceksin.
Hayır Ritik, dur. Anki, Anki yalvarırım gitmesine izin verme. Anki! <laughs>
Kendimi hemen iyileştirmeliyim. Yüce Tanrım, Tanrım bana yardım et. Kurtar beni. Kurtar beni Tanrım. Ama neden? Neden yaralarım iyileşmiyor? Sahip olduğum güçlere ne oldu? Ritik, eğer beni bu halde görürse... Şu an yılana dönüşemiyorum. Sahip olduğum güçler işe yaramıyor.
Bu ses o yılanın sesi olabilir. Şimdi onun ölümünü seyredeceğim. Kaçmasına izin vermeyeceğim.
Mecburum. O hançeri çıkarmalıyım. Hançer yüzünden yılana dönüşemiyorum. Bu yüzden de güçlerim işe yaramıyor. Yüce Tanrım, kurtar beni.
Hançerdeki kan yılana ait olmalı. Artık o yılan öldü.
Hazırladığım tuzak işe yaradı. Bundan eminim. Yılan kıyametiyle tanıştı. Nihayet bizim tuzağımıza düştü. Şuna bakın, bakın, bakın. Bu hançer bize o yılanın yaralandığını ya da öldüğünü gösteriyor.
Dinle Guruma, o yılan daha önce de yaralanmış ama ölmemişti. O geri dönecek, yine geri dönecek.
Şşş, sana bunun sıradan bir hançer olmadığını söylemiştim. Bu benim senelerce çalışmamın ürünü. Bu hançer için çok güçlü bir zehir yaptım. Ve o zehir kana bir damla bile bulaştığında ölüm kaçınılmaz olur. Binlerce yıl yaşayabilen ve şekil değiştiren yılan bile olsa ondan kurtulamaz. O yılan hayatta kalamaz. Tanrı birinin kaderini mühürlediğinde artık yapacak hiçbir şey kalmaz.
Hayır Guruma, anlamıyorsun. Eğer yaşamaya istekliyse ona hiçbir şey yapamayız.
Hayır, yaşamayacak. O artık öldü. O yılan öldü. Öldü artık. Hadi gidin. Hayatınızı yaşayın hadi. Hadi korkacak bir şey yok. Sakın korkmayın. Artık yılan yok. Yüce Tanrı'ya selam olsun.
Seşa, Seşa. Yüce Tanrım. Galiba hayatta kalamayacağım. Nefes bile alamıyorum. Galiba ömrüm bitti.
Shivanya. Shivanya. Seni kim bu hale getirdi söyle.
Beni hemen pedere götür.
Tamam Shivanya, seni hemen ona götüreceğim. Lütfen hemen bir yılana dönüş. Yolculuk daha kolay olur.
Bunu yapamam. Çünkü güçlerim hiçbir işe yaramıyor.
İnsanlar vahşi hayvanlardan bile vahşi. Shivanya, seni bu hale kimin soktuğunu söyle.
O pederin sana bahşettiği yeteneği hatırlıyor musun? Kocan uzun ömürlü olabilir demişti. Ama o insan acımadan seni sırtından hançerledi. Alnına sindur sürmüştü ama bugün senin kanını akıttı. Hala anlamıyor musun Shivanya? Onu neden hemen ısırmadın söyle. Onu neden öldürmedin? Neden onu kurtardın? Kocan olduğu için mi? Kocan bir insan. Shivanya bir düşün. Eğer sana bir şey olursa o zaman bu katilleri kim öldürecek söyle. Kim intikamını alacak? Shivanya neden anlamıyorsun? Sen bir yılansın ve bir insanla bir yılan asla beraber olamaz. Ritik bir gün senin bir yılan olduğunu öğrenince seni öldürecek. Seni asla bağışlamayacak. Tıpkı bugün yaptığı gibi ailesinin yanında olacak. Bu aşk ateşi sonunda seni yakacak Shivanya. Geri dön. Geri dön Shivanya. Shivanya. Hayır Shivanya. Seni hemen pedere götüreceğim. Sana bir şey olmayacak Shivanya. Sana bir şey olmayacak.
Tanrım, ona bunu kim yaptı böyle?
Peder, bunu bir hayvan yaptı. Sonunda Shivanya'ya...
Bunun nasıl olduğunu öğrenmem gerekiyor.
Peder, Shivanya ölmek üzere. Yalvarırım onu kurtar. Bu nasıl bir yara peder?
Epey derin bir yara. Bu yara sıradan bir hançer tarafından açılmamış. O hançer çok güçlü bir zehre sahipti. O hançerin üzerindeki zehir bu dünyanın en güçlü yılan zehrinden çok daha güçlüdür. Bu zehir üzerinde çok uzun yıllar çalışılmış. Ve onu yapabilecek bir tek kişi var. O da Guruma'nın ta kendisi. O hançeri çok özel bir zehre bulamış ve bu zehrin panzehiri yok. Shivanya'nın hayatta kalması zor görünüyor.
Guruma özel bir zehir yapmış olabilir. Ama biz yılanların da bir tanrısı var. Ve eminim ki onu kurtaracaktır. Bu zehir mutlaka etkisiz hale gelecektir peder. Ne olursa olsun Tanrı onu bundan kurtaracak. Tanrı ona adanmışları mutlaka koruyacak. Gerçek görülmeyebilir ama asla gerçeği değiştiremeyiz, değil mi?
Evet, haklısın. Tanrı sayesinde şu anda hayatta. Ölümü kucaklayıp hayatı geri verdi. Şimdi de Shivanya'ya hayat verecek. Dünyada hiçbir şey Tanrı'nın kötülere vereceği zehirden daha kötü olamaz.
Ve şimdi Tanrı onun hayatını kurtaracak. Vücudundaki bütün zehirden kurtulacak. Evet, kurtulacak ama iyileşmesi için Shivanya'nın 48 saat burada kalması gerekiyor.
Ama gitmeliyim. Herkes beni bekliyordur. Olmaz. Burada kalamam. Hemen gitmeliyim.
Ama bu halde nasıl döneceksin? Herkes seninle ilgili gerçeği öğrenir.
Koruyucumuz bizimle peder. Mutlaka bir yol gösterecektir.
Ne oldu abi? Kimi arıyorsun?
Shivanya'yı ne zamandır görmedim. Nereye gitti bilmiyorum.
Aa, bir süre önce onu görmüştüm. Üst kata çıkıyordu. Belki odasında olabilir.
Tamam, gidip bir bakayım.
Tamam.
Shivanya?
İnsanlar önce sarılırlar, sonra arkadan bıçaklarlar. İnsan kokusu geliyor. Onu hemen ısırmak istiyorum.
O yılan bugün birini ısıracaktı. Öldürmek için anneme saldırdı. Ben de hançerle onu yaraladım. O kadar korktum ki. Düşündüm de ya seni de ısırsaydı. Bütün her yerde seni aradım. İyi ki buradasın. Shivanya, sana bir şey olsaydı ben yaşayamazdım Shivanya.
Yaşadığın sürece demek istediğim sen varken bana ne olabilir ki Ritik? Korkma. Ben hep seninleyim. Şu anki gibi yanında olacağım.
Sen Shivanya değilsin. Neden bilmiyorum ama ilk defa Shivanya'ya sarılmadığımı hissettim. Başka birisi.
Shivanya olmadığımı anladı mı acaba? Hayır, anlamasına izin vermeyeceğim.
Şimdi gözlerimin içine bak. Hala Shivanya'yı görmüyor musun?
Hayır. Seni görmediğimi söylersen beni güzel gözlerinde boğmaya devam edersin. Ne kadar romantik. <laughs> Hey. Hey. Ben sadece şaka yapıyordum. Yoksa kızdın mı? Lütfen kızma. Senin için bir sürprizim var. Hadi şimdi gözlerini kapat. Hadi kapat ama.
Açabilirsin.
Neyi?
Gözlerinin neyi olacak?
Karanlığa bakmaya mı geldik?
Yere değil, yukarı bakmalısın. Hoşuna gitti mi? Artık gecenin bir yarısı terasa çıkman gerekmiyor.
Aa, bu ne için?
Sen Shivanya'sın değil mi? Bence sen başka birisin. Yıldızları görmek için terasa çıkardın. Peki yıldızları senin için dünyaya kim getirdi? Ben. Sadece senin için yaptım. Herhalde küçük bir öpücüğü hak ediyorum.
Shivanya sen neler yapıyorsun böyle? Hem de bu adam için. Lütfen çabuk iyileş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.